Özgür Özel Türkiye'nin savunma sanayi hamleleri hakkında konuştu. Dedi ki, Kaan var ama envantere girmesine en iyi ihtimalle beş yıl var. Tank var ama motoru yok. Böyle bir durumda bunlar savunma sanayisiyle övünüyor. Bu büyük bir basiretsizlik. Basiretsizlik olan ne biliyor musunuz? Türkiye'de böyle bir muhalefetin olması. Bu millet hakikaten bu kadar kötü bir muhalefet hak etmiyor. İktidara gelseler Kaan'ın lastiğini bile üretemeyecek tipler savunma sanayimizi küçümsüyor. İnanılır gibi değil. İnsan ülkesinden bu kadar bir haber olabilir mi Allah aşkına ya? Avrupa ülkeleri tankı, tüfeği, İHA'ları, savaş uçaklarını bir gecede mi yapıyor Özgür Bey? Sizin zihniyetiniz seksen yılda savaş uçağı motor falan yaptı da biz mi görmedik? Şu anda Türkiye İHA pazarında dünya lideri. Dünya SİHA pazarının yüzde altmış beşini Türkiye oluşturuyor. Kaan iki bin yirmi sekizde envantere girecek. yirmi adet Kaan Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilecek. iki bin otuza kadar da iki yüz elli adet üretim hedefleniyor. Altay tankının motoru da test aşamasında, o da bitecek. Öyle ha deyince bir gecede olmuyor bu işler. Ama ülkenizi savunma